Ve sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar. Bakalım 11 Haziran'daki Plüton Mars karesi Boğa burçlarını nasıl etkiliyor? Şimdi bu önemli bir etki. Neden? Hem tam burç giriş derecesinde olacak hem de Boğa burçlarının köşe evlerinde, yani en çok vurgulu olan alanlarında olacak hayatlarının. Direkt olarak kendinizle ilgili, kariyerinizle ve hedeflerinizle ilgili muazzam bir değişim ve dönüşüm süreci sizi bekliyor sevgili Boğa burçları. Mars'ın zaten sizin burcunuza gelmesiyle birlikte hayat enerjinizin yükselmesi, ihtiyaç ve isteklerinizi çok daha net ve kestirme bir şekilde ifade etmek, hayata dair istediklerinizi almak için çabalamak konusunda enerjiniz çok yükselecek. Belki de bugüne kadar hani ertelediğiniz veya ikinci plana attığınız bir takım konular, durumlar varsa bu etki sizin hayatınızda önemli bir dönüm noktası yaratacak diyebilirim. Hatta işin içerisinde Plüton da olduğu için alacağınız kararlar çok daha sağlam olabilir. Başlayacağınız işlerde böyle hani her pazartesi başlanılan işler gibi değil de başlıyorum, sonuna kadar da arkasındayım, olana kadar peşini bırakmayacağım diyebilirsiniz hayata dair tüm hedeflerinizle ilgili. Şimdi 10. evdeki bir Plüton bir mesleki dönüşümü anlatır sevgili boğa burçları. Bu dönemde meslek değiştirmek, bölüm değiştirmek ya da hedef değiştirmek isteyebilirsiniz. Hatta şu anda hani ya ben aslında hedefim bu, bunu yapmak istiyorum ama hani bir anda bir şey oldu ve bunu istemiyorum artık. Yani bu kadar da benim için artık önemli değil. Ben başka bir şey istiyorum hayattan deyip bir böyle çok ani bir yön değişikliği içine girebilirsiniz. Böyle bir şey hissederseniz merak etmeyin. Demek ki artık başka bir yerden sizin de alacağınız bir takım şeyler var sevgili boğa burçları. Mars'ın burada olması aşk ve ilişkiler anlamında da çok etkili ve özellikle de ikili ilişkilerde dönüşüm sinyali veriyor bu etki. Eğer ki şu anda hoşlandığınız, beğendiğiniz, görüştüğünüz birisi varsa onunla ilişkinizin ciddiye dönüşmesi ya da adının konması, gerçekten biz artık birlikteyiz deme süreci 11 Haziran'dan sonra başlayabilir. Fakat eğer ki hani bu kişiyle bağlarınız kopma noktasındaysa, hani devam ediyoruz ama işte bizimki de bitti bitecek oldu olacak gibi bir ilişki bu noktadaysa, o zaman da çat diye bir anda hani belki de bir daha arkanıza bakmaksızın bu kişiyle olan bağlarınızı kopartabilirsiniz. Her iki etki de işin potansiyelinde mevcut.
Tüm bunlar olurken Satürn Ay'a 150 derecelik bir karmik açı yapacak sevgili boğalar. Bu da özellikle ev ve aile konularıyla ilgili bir takım sorumluluklara işaret ediyor. Annenizle ilgilenmeniz gerekebilir bu süreçte. Annenizle ilgili bir takım hani durumlar oluşabilir. Siz onun yanında olmanız gerekebilir. Size çok fazla ihtiyaç duyabilir. Bu dönemde anneyle olan ilişkiler sevgili boğa burçları için yine çok fazla ön planda olacak. Ve yine çok önemli bir konu Lilith sevgili boğalar. Asteroid olan Lilith'ten bahsediyorum. 29 derecede olacak bu tarihte ve çok derinlerde, çok tutkulu bir noktada olacak. Tam da ilişkiler evinizde. Yani eğer ki mümkünse hoşlandığınız birisi varsa, görüşmek istiyorsanız, böyle hani ilk kez buluşacağız, ne zaman buluşsak acaba diyorsanız sevgili boğa burçları, ben size 11 Haziran'ı öneririm. Neden? Çünkü çok tutkulu bir gün, aşk enerjisinin çok fazla serbest kaldığı bir gün ve böyle adeta hani kendinizi yenilemiş gibi, yeniden doğmuş gibi hissedeceğiniz bir gün olacak. Biriyle önemli bir, özellikle hoşlandığınız kişiyle bir buluşma ayarlayacaksanız o dönemde 11 Haziran gününe denk getirebilirsiniz. Fakat Lilith'in bu konumu sizin geçmiş ilişkilerinizi de gündeme getirebilir. Özellikle bağların koptuğu ilişkiler. Hani uzun zaman önce biz bağlarımızı kopardık bu kişiyle. Çünkü hani hayat yollarımız farklıydı. Çünkü ikimiz de hayattan başka şeyler istiyorduk dediğin bir kişi varsa bir anda bir bakmışsın çok hani yana yana seni arıyor. Şaşırma diye söylüyorum sevgili boğa. Demek ki bu nereden çıktı? Belki o da ilişkide hatalarını anlayıp dönüştürmek isteyerek gelebilir. Çünkü burada içsel duyguların uyanışına işaret ediyor Lilith'in konumu. Evet sevgili boğalar, zaten şanslı bir dönemdesiniz. Uranüs sizin burcunuzda. Doğum haritasında yalnız 25, 26, 24 bu derecelerde gezegeni olanlar bu dönemde dikkat etsinler. Neden? Çünkü Uranüs bu dereceleri tetikleyecek ve burada Algol sabit yıldızı var. Bu yıldızdan pek çok videomda bahsettim. Bu yıldız aşırı hırsla yapılan davranışlar ya da sonunu düşünmeden atılan adımlar noktasında kişiyi felakete sürükleyebilecek bir yıldız. Şimdi olumsuz bir şey söylediğim zaman bana kızmayın. Yani ben size yıldızın etkisinden bahsediyorum. Hani aşırı hırs veya aşırı tutkuyla, özellikle de Lilith'in burada olması. Mesela biriyle bir ilişki yaşarsınız kısa süreli, sonra arkanıza dönüp baktığınızda hani Ya keşke yaşamasaydım diyebilirsiniz. Böyle bir riski barındırıyor. Olacak demiyorum, illa olacak demiyorum. Olma ihtimali var. Etki bunu anlatıyor diyorum. Dikkat edelim diyorum sadece. Hemen aşağıya saydırmayın olumsuz bir şey söyleyince. Veya hani bir bağı, bir ilişki bağını, bu bir ortaklık olabilir, bu bir arkadaşlık da olabilir, sadece aşk değil. Çat diye bir anda aşırı hırs ve öfkeyle bağı kopartırsınız, arkanıza baktığınızda hani bir daha o kişiyi orada göremeyebilirsiniz. Şöyle diyebilirsiniz, yani bitti mi kesin? Evet, bu dönemde bir bitişe doğru giderseniz kesin bitebilir sevgili boğalar. Ve hatta pişman olarak bitebilir. O yüzden de neyi bitirmek istiyorsak gerçekten emin olarak bunu yapmamız gerekiyor. Gerçekten eminsek duygumuzla, mantığımızla, ruhumuzla evet ben bu defteri artık kapatıyorum diyorsak evet kapatmakta fayda var. Ama hani aşırı böyle öfkeyle, hırsla atılan adımlara karşı da dikkatli olmakta fayda var. Hedeflere ilerliyoruz. Önümüz çok açık. Dönüştürücü etkiler var. Aşk hayatı çok hızlanacak sevgili boğalar. 11 Haziran tarihi özellikle hoşlandığınız bir kişiyle görüşmek için de güzel bir zaman olacak diyebilirim. Peki şimdi eğer ki kendiniz için bireysel anlamda bize sorular sormak, yorumlar almak isterseniz kendi bireysel doğum haritanız üzerinden aşağıda link var melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.